Bodrum'da çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre K A, daha önce henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga ettiği Ökkeşe'yi çalıştığı iş yerinin önünde kırk sekiz U R üç yüz altmış dört plakalı otomobilden ateş açarak yaraladı. Arkadaşı E A'nın da bulunduğu otomobille olay yerinden uzaklaşan K A, aracı Gümbet Kavşağı'nda bırakarak kaçtı.
Başı şöyle yapsak ya.
Şimdi siz yardım edin. Siz de şöyle Bir kişi de başa geç.
Polis K A'nın yakalanması için çalışma başlatırken E A'yı kısa bir kovalamacının ardından yakaladı. Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Ökkeşe'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Teker mi gözüküyor?